Matematik Feneri ile orijinal yayınların integral fasikülünde sayfa 155-156'da bulunan ÖSYM tarzı tarama test 17 ile karşınızdayız. Hemen ilk sorumuza başlayacağız. Toplamda 9 adet sorumuz var. Kanalımıza destek olursanız da çok mutlu olurum. Soru 1. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzda fx eşittir kx bölü x artı 1 ve eksi 2'den 0'a kadar diferansiyel f'in tersinde x eşittir 1 bölü 3 olduğuna göre k değeri kaçtır demiş. Şimdi burada önce diferansiyel al demiş. Sonra da ne yap demiş, bana fark ettiysen integral al demiş. Yani bir diferansiyel bir integral zaten ne yapacak? Birbirlerini götürecekler. Bu direkt olarak f'in tersinde x olarak geldi. Nereden nereye kadar? Eksi 2'den 0'a kadar. Kaça eşit olacakmış? 1 bölü 3 eşit olacak. O zaman 0 ve eksi 2 yerine yazarsak f'in tersinde 0 eksi f'in tersinde eksi 2'nin kaç olması gerekiyor? 1 bölü 3 olması gerekiyor. Hemen hatırlarsınız fx eşittir ax artı b bölü cx artı d fonksiyonunun tersini alırken yani f'in tersi x ne gelmiş olacak arkadaşlar? Eksi dx artı b bölü cx eksi a olarak alıyorduk. Tabii ki uygun koşullar altında. Bu fonksiyonun da tersi alınabilme özelliğine sahip bir fonksiyon olduğunu az çok anlayabiliyoruz buradan. F'in tersinde x. Burada bir sıfırımız var. 1 ile k yer değiştirecek. Eksi x bölü x eksi k. Hemen 0'ı yazıyorum yerine. 0 geliyor. Eksi 2'yi yazıyorum yerine. 2 bölü eksi 2 eksi k geliyor. Sonra bunları yazıyorum. 2 bölü, bir de buradan eksi gelecek arkadaşlar fark ettiyseniz. 2 bölü bu eksiyi alt tarafa dağıtıyorum. 2 artı k 1 bölü 3 eşit oluyor. İçler dışarı yaptığımızda 6 eşittir 2 artı k'dan k ne gelmiş olacak buradan 4. Doğru cevabında B seçeneği olarak geldiğini kısaca söylemiş olacağız. Evet, ikinci sorumuzda devam edelim. M'den N'ye 2 tane f4x dx integrali aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Bir değişken değiştirme sorusu olduğu çok net belli olan bir soru. O zaman hemen burada 4x'e u diyelim. 4dx du olduğundan dx yerine ne yazacağız? Du bölü 4 olarak yazacağız arkadaşlar. Sonra tabii ki sınırları değiştireceğiz. X'e m verdiğimde 4mu'dan u 4m gelecek. X'e n verdiğimde u 4n gelecek. O zaman benim integralim 1 bölü 4 geliyor şurada fark ettiyseniz. Ama önce yazalım. 4m'den 4n'ye 2 tane fu du bölü 4 gelecek ki bu 4 ile 2 sadeleşecek. Bunu dışarı 1 bölü 2 olarak çıkartabiliriz arkadaşlar. 4m'den 4n'ye fu du, u yerine x, du yerine dx yazarsak da doğru cevabın C seçeneğe geldiğini ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. Geçelim 3'e. Fx eşittir x küçük 1 ax, x büyük eşit 1 3x eksi 1 fonksiyonu x eşittir 1'de sürekli olduğuna göre.
0'dan 2'ye kadar fx dx integralinin değeri kaçtır? Zaten integrali alınabilecek bir fonksiyon olması demek türevlenebilen bir fonksiyon. Yani sürekli olduğunu kesin söyleyebiliriz. Burada bir de sürekli olması demek bir de sağ ve sol limitlerin birbirine eşit olması anlamına. Yine tabi oraya kadar gitmeyeceğiz. Sağ sol limit benim işimi görecek zaten burada. Bu kısım sol limiti verirken alt kısım neyi verecek? Sağ limiti verecek arkadaşlar. Sol limitte yazdığımızda 1 yazdığımızda a, burada 1 yazdığımızda da 2. Tamam, burası 2x'miş. Bir parçalı fonksiyon. 0'dan 1'e kadar fx dx'i ayrı alacağım. 1'den 2'ye kadar fx dx'de gene ayrı alacağım. 0'dan 1'e kadar fx dx'in 1'den küçük olduğu için şu kısmı ilgilendirecek. Yani 0'dan 1'e kadar 2x dx olacak. 1'den 2'ye kadar olan kısım da buraya ilgilendirecek. 1'den 2'ye kadar da 3x eksi 1 dx olacak. Hemen integrallerimizi alalım değerli arkadaşlar. 2x kare bölü 2 artı, tabii ki şurada 0'dan 1'e kadar yazalım. 3x kare bölü 2 eksi x 1'den 2'ye kadar. Bundan sonraki artık 4 işlem. Sadece ikiler gitti. 1 yazacağım. 1 gelecek. 0 yazmama zaten burada gerek yok. Artı 2 yazarsam 3 çarpı 2'nin karesi 4. 12 bölü 2'den 6 eksi 2. Eksi aç parantez. 3 bölü 2 eksi 1. 4 geldi 5. Buradan da gelecek 6. 6'dan 3 bölü 2 çıkartacağım. Bunu 2 ile genişletiyorum. 12 eksi 3'ten 9 bölü 2. Üçüncü sorumuzun doğru cevabının D seçeneği geldiğini kısaca söylemiş olacağız. Evet, ilk 3 sorumuzu bitirdik. %33 bitti. Hadi bakalım sondan ikinci tarama testimiz. A ve B sıfırdan farklı reel sayılar olmak üzere sıfırdan 1'e kadar x üzeri a bölü x üzeri b dx eşittir. Sıfırdan 1'e kadar x üzeri a dx bölü sıfırdan 1'e kadar x üzeri b dx ise a eksi b farkı aşağıdakilerden hangisidir? Yani bunun olması için tek bir şansım var. Şimdi bu ifadeyi ben şöyle yazabilirim. X üzeri a eksi b olarak yazabilirim. Bunu açtığımda x üzeri a eksi b artı 1 bölü a eksi b artı 1. Normal integrali kullanıyorum. Sıfırdan 1'e kadar. Eşit olmalıymış. X üzeri şöyle yazacağız onu da. Şuraya tekrar yazalım. Bunu açtığımızda arkadaşlar x üzeri a eksi b artı 1 bölü a eksi b artı 1 sıfırdan kaça kadar? 1'e kadar. Tamam diyorsun. Burası x üzeri a artı 1 bölü a artı 1 bölü yine sıfırdan 1'e kadar. X üzeri b artı 1 bölü b artı 1 sıfırdan 1'e kadar. Şimdi değerli arkadaşlar burada bir zaten x'e 1 verdiğimiz sürece kuvvet ne olursa olsun ne gelmek zorunda? 1 gelmek zorunda. 1 bölü a eksi b artı 1 sıfırı vermeme gerek yok zaten. Eşit olmalı. 1 bölü a artı 1 bölü 1 bölü b artı 1. O zaman 1 bölü a eksi b artı 1 1 bölü a artı 1 çarpı ters çevirirsek b artı 1 olarak mı gelmiş olacak? Tamam diyoruz. Benden a eksi b istediğinde unutmamak gerekiyor burada.
Az çok tahmin edebiliyorum ben de cevabı ama buradan ne geleceğini de merak ediyoruz tabii ki. Bunu ters çevirdik. Bunu da bu şekilde yazdık. Bir içler dışlar çarpımı yapacağız ne yazık ki. A eksi B artı 1 çarpı B artı 1'in A artı 1 olması gerekiyor. Açıyorum. AB artı A eksi B kare eksi B artı B artı 1 eşittir A artı 1. Şunlar birbirini götürdüler arkadaşlar. Şunlar da birbirini götürdü arkadaşlar. Artı B eksi B. AB eksi B kare 0 geldi. B parantezinde A eksi B 0 geldi. B'nin sıfırdan farklı olduğu söylenmiş zaten. O yüzden buranın 0 olması lazım. A eksi B 0'mış. Yani doğru cevap da A seçeneği geldiğini kısaca ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. Yani klasik bir integral açma sorusu, sonuna kadar takip ettiğinizde soru size zaten geri dönecektir. Geldik 5'e. Dik koordinat düzleminde f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Boyalı bölgenin alanları A, B ve C birim karedir. A'dan D'ye kadar fx dx integralinin değeri 17. A, B ve C tam sayı olmak üzere A eşittir C ve B eşittir K çarpı A eşitlikleri sağlandığına göre K'nın alabileceği doğal sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi A ile C eşitmiş zaten. B de KA'ymış. O zaman ben C gördüğüm yere buraya A yazabilirim. Sıkıntı var mı? Var mı sıkıntı? Yok. B gördüğüm yere de K çarpı A yazarım. Şimdi integral ne diyor? Alttakiler alanlar integral değeri olarak eksi gelecek. Yani eksi A. Üsttekiler artı gelecek. Artı KA eksi A eşitmiş 17'ye. KA eksi 2A 17. A parantezinde K eksi 2'nin kaç olması gerekiyor? 17. Şimdi A bir tam sayıysa zaten çok fazla bir şansın yok. İki sayının çarpımının bir asal sayı gelmesi demek. A 17 ise K eksi 2'nin 1 veya A 1 ise K eksi 2'nin 17 olması gerekecek. K eksi 2'nin 1 olması K'nın 3 olduğunu, K eksi 2'nin 17 olması da K'nın 19 olduğunu bana söyleyecek ve bunların topladığımızda da 22. Doğru cevabın B seçeneği geldiğini bu şekilde söylemiş olacak değerli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bir asal sayı sorusu olduğunu da burada belirtelim. Geldik 6'ya. A pozitif gerçel sayı olmak üzere fx eşittir a x kare fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir. Sarı boyalı bölgenin alanı 27 birim kare olduğuna göre sıfırdan a eksi 2'ye kadar x kare çarpı fa dx integralinin değeri kaçtır demiş. Önce buraya bulalım. Sıfırdan a'ya kadar ax kare dx integrali ne gelmiş olacak? 27'ymiş. Açalım. A x küp bölü 3. Sıfırdan a'ya kadar 27'ymiş. A yazarsak a çarpı a küp bölü 3 27'den a üzeri 4 buradan 81 geldi. 81'de bildiğimiz kadarıyla 3'ün 4. kuvveti. Yani a ne geldi buradan? 3.
A 3'müş. Burası da 3x kareymiş. Benden 0'dan 3 yazarsam buraya 1'e kadar x kare çarpı f3 dx. F3'ü de hemen burada bulalım arkadaşlar. 3 çarpı 3'ün karesinden 27 gelecek. Yani 0'dan 1'e kadar 27x kare dx istiyor. Hemen integral alalım. 27x küp bölü 3 0'dan 1'e kadar sadeleştirirsek 9. 1 yazdığımızda da sadece 9 gelecek. 0 yazmamıza gerek olmadığını da burada net bir şekilde görebiliyoruz. Hadi bakalım. Geldik 7. sorumuza. Yukarıda ölçüleri verilen pencerenin üst kısmı parabolik ve alt kısmı kare biçimdedir. Buna göre pencerenin yüzey alanı kaç metre karedir demiş. A 2,5 metre, B 0,5 metre. Bu buranın 2 metre olduğunu bana söyleyecek. C de 2 metreymiş. Kare. Zaten kare olduğunu biliyoruz. O zaman şuraların 1 1 parabolik bir sistem olduğu için söyleyebilirim. Zaten alt tarafta sıkıntı yok. Alt taraf 4. <laughs> Okey. Üst tarafı nasıl bulacağız? Buradaki olay da şu. İntegralde A'ya 2A olayı vardı ya. Şöyle birleştirirsem burayı. Şöyle. 1, 2, A 2,5 ise burası 0,5'ti. Şimdi ben şurada indirdiğimde buraya A dersem buranın kaç A olması gerekiyordu hatırlarsan? 2A olması gerekiyordu. Buraya A dersem burası da 2A olacaktı. Burada bir dikdörtgen var. Kenarı 2'ye 0,5. 2, 3, 6A 2 çarpı 0,5'ten 6A 1'den A ne gelecek? 1 bölü 6. Benden 4A artı 4 istiyor. Çünkü buranın 4 olduğunu biliyorum ben. 4A da 4 bölü 6 artı 4 yani 2 bölü 3 artı 4 olacak. 3 kere 4 12, 14 bölü 3. Doğru cevabım B. Yani hiç integrale girmeden bu özelliği kullandığımız takdirde de soruyu çok rahat bir şekilde çözebileceğimizi görüyorsunuz. Geldik 8'e. Yukarıdaki iki farklı amblemi tasarlatan Ömer Bey, şekil 1'deki amblemi beyaz bir kağıda bastırdığında kağıdın %8'lik kısmının mavi renkli olduğunu söylemiştir. Buna göre şekil 2'deki amblemi aynı boyutlu beyaz bir kağıda bastırdığında bu kağıdın yüzde kaçının yeşil olduğunu söyleyecektir demiş değerli arkadaşlar. Enteresan. X küp, y küp, birisi x kare, y kare dediğimiz %8'lik kısmı. Yani 100 birimse 8 birim kare olduğunu söyleyebiliriz burada. Şuradan ayırsak sistemi, yani bunlar 2, 2, 2, 2 olacak. Şöyle ayırdığımızda şuranın 1'e 1 olduğunu ben net bir şekilde söyleyebilirim. O zaman şurada bir hemen zaten bu y eşittir x kare ve x eşittir y karelerin kesim noktalarını bulmak demek şu mantığa gelecek. Y eşittir x kare ve x eşittir y kareden y eşittir kök x gelecek buradan. Kök x ile x kare eşitlediğimizde ne gelecek buradan? X eşittir x üzeri 4. Bu da x üzeri 4 eksi x'in 0 olması. X, x küp eksi 1 sıfırdan x 0 ve 1 gelecek. Çünkü bunu ayırdığımızda x eksi 1, x kare artı x artı 1 geliyor. Buradan bir kök gelmeyecek delta sıfırdan küçük olduğundan dolayı. Buradan 1 gelecek.
Yani şöyle ayırdığımızda burası 1 gelmiş oldu. Yani 1 1 değil de burası %1'lik bir kısım olduğunu, yani şunlar %1'lik bir kısım. Alana bakacağız buradaki mantık olarak. Şurası da %1'lik bir kısım olduğunu söyleyeceğiz. Buradaki alanın kaç eşit olduğunu bulursak %1'in kaç eşit olduğunu bulmuş oluruz. Şimdi burası 1'e 1'e 1 şeklinde bir sistem. 1'e 1 ise zaten şu alan, yani şuraya da A dersek 1 artı A'nın 1 artı A'nın 1 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 2 olduğunu söyleyebilirim. %1'lik kısım artı A'nın 1 bölü 2 olduğunu söylerim. Şimdi A'yı bulabilirim. A, y eşittir x kare parabolün altında kalan yer. A 0'dan 1'e kadar x kare dx. O da x küp bölü 3 olarak çıkacak 0'dan 1'e kadar. 1 bölü 3 gelecek. Yani burası 1 bölü 3'müş arkadaşlar. %1'lik kısım denk gelirse burada 1 bölü 3'ü karşıya attığımızda 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3'ten %1'lik kısım alan olarak neye denk gelecek? 1 bölü 6'ya. Yani %1'lik kısım ne geliyor arkadaşlar? 1 bölü 6 alanına eşitmiş. Şimdi yine aynı mantığı ben burada yapacağım. Yani şuraya yine ayıracağım. Acaba buranın alanı ne gelecek? Buranın alanına göre ben buradaki yüzdelikte kaç? 4 tane olduğu için 4 ile çarpacağız. Ona dikkat edelim. Şimdi yine x küp, yani bu şuradaki y küp kök x geldi. Onu da şu tarafa yazıyorum. Küp kök x ile x küp eşitliyorum. Her iki tarafın küpünü alıyorum. X eşittir x üzeri 9 geliyor. Bunu bu tarafa attığımda x üzeri 9 eksi x sıfırdan x parantezinde x üzeri 8 eksi 1 geliyor. O da x, x üzeri 4 eksi 1, x üzeri 4 artı 1 geliyor. İki kare farkını ayırıyorum ki bu da x kare eksi 1, x kare artı 1 geliyor. Yine bu da x eksi 1, x artı 1 geliyor. Yani şurası gene 1 gelecek. <laughs> Onu demeye çalışıyoruz Türkçe olarak. Eksi 1 gelecek. Yine bu alan 1 bölü 2'ye eşit. Ben şuraya bulacağım A'yı ve B'yi. A artı B yine 1 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 2 gelecek. B'yi bulacağız. B 0'dan 1'e kadar x küp dx olacak. Bu da mantık olarak baktığımızda x üzeri 4 bölü 4. 0'dan kaça kadar? 1'e kadar oldu. Burası da 1 bölü 4 geldi. Yani neresi? B 1 bölü 4 geldi. 1 bölü 2'den 1 bölü 4'ü çıkarttığımızda A'yı bulmuş oluruz. O da 1 bölü 4. Yani şuradaki alan 1 bölü 4'müş arkadaşlar. 1 bölü 4, 1 bölü 4. 4 tane A olduğundan dolayı burada. Burası 2A olduğu için 4A 1 eşit olacak. Yani buranın alanı 1. Şimdi %1'lik kısım 1 bölü 6 olduğuna göre %1'lik kısım 1 bölü 6 olduğuna göre birliğin yüzde kaç olması gerekecek? 6. Yani 8. sorumuzun doğru cevabının E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Çünkü şu 1'i buradan getiriyoruz. Bir alan bunun 6 katına ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Ve geldik 17'nin son, son, son sorusu. 9. sorumuzda gerçel sayılar kümesi üzerinde integrallenebilen f fonksiyonu y eksenine göre simetriktir. Yani çift fonksiyondur demek istemiş. A reel sayısı için a eksi 1'den a artı 1'e kadar f a eksi x dx 24 olduğuna göre 0'dan 1'e kadar fx dx kaçtır demiş değerli arkadaşlar. A eksi x'e u desek. A eksi x'e u desek.
Eksi dx ne olur? Du olur mu? Tamam diyoruz. Okey. X'e a eksi 1 yazsak. X'e a eksi 1 verdiğimizde a eksi a artı 1 eşittir u olur. U da buradan 1 gelir. Yani alt sınır 1. X'e a artı 1 verdiğimizde a eksi a eksi 1 eşittir u'dan üst sınırda eksi 1. Yani 1'den eksi 1'e kadar fu eksi du kaça eşitmiş? 24'e. Bu sınırların normalde küçükten büyüğe doğru yazarız ama buradan büyükten küçüğe doğru yazılmış. Bunları yer değiştirmek demek eksiyle çarpmak anlamına gelir. Bir de burada eksi var. Bu iki eksinin çarpımı artıya döner. Yani bunu yer değiştirdiğimde bu fu du 24 olur. Zaten ben bunun çift fonksiyon olduğunu söylemiştim. Bu da 0'dan 1'e 2 tane fu du'nun 24 olduğunu bana söyler. Çünkü çift fonksiyonlarda biliyorsunuz eksi a'dan a'ya kadar olan kısım 0'dan a'ya kadar veya 0'dan eksi a, eksi a'dan 0'a kadar olan kısmın iki katı olmak zorunda. O zaman burası da ne gelecek? 12. Doğru cevabında A seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Çünkü bu 0'dan 1'e kadar fx dx olarak da ne yapılabiliyor? Yazılabiliyor. Evet, 17. testimizi de burada bitirdik arkadaşlar. 7 soruluk bir 18. testimiz var. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin. Bay bay.